Hem de gastronomiyle ilgili bir e, kıymet var elimizde. Sağ olsun Murat Doğrubay hocamız bize. E, kıymetli kaymakamım, şimdi e, turizm hususunda e, kültür turizm, e, özür dilerim, Kültür e, İşler Müdürlüğümüz uhdesinde e, epey zamandır yürüttüğümüz çalışmalarımız var. E, bu çalışmalarla ilgili e, belli bir e, noktaya kadar geldik. E, özellikle elde ettiğimiz verileri, bilgileri e, kamuoyumuzdaki e, üst yönetim yönetimimizle, yöneticilerimizle paylaşarak bunu da bundan sonraki süreçte de bir e, platform haline taşıyarak, bir turizm platformu haline taşıyarak e, üst kurulu e, e, özellikle e, bu e, üst yöneticilerimizden oluştuğu ama altında da çalışma gruplarının mutfak çalışmalarını yürüttüğü e, bir hale dönüştürelim istedik. E, burada tabii turizm platformu dediğimizde işte bunun örneklerini incelemeye çalıştık. Başkaca yerlerde neler yapılmış? İşte turizm tanıtma birlikleri var ama bunların bir takım e, e, nasıl diyelim resmi organizasyonlar ve e, herkese düşen yükümlülükler, sorumluluklar var. Herkesi bağıtlayan tarafları var. E, böyle mi olmalı yoksa bunun yerine bir e, e, gönüllü platform oluşturup nihayetinde e, burada daha serbest, daha rahat hareket edebildiğimiz bir ortam mı olmalı gibi. Açıkçası her birinin istişareye açık olduğu bir ortamda biz bunu davet ettiğimiz yöneticilerimizle istişare edelim dedik. Buna mukabil tabii biz bunu çalıştık ama bir de bunun meclis ayağı da olsun dedik. Meclis ayağında da bir en son e, toplantımızda e, Turizm Komisyonu kurduk. Turizm Komisyonu'na da işte Eyüp Beyhan, Fahrettin Bey, Mürsel Bey, Ahmet Bey e, ve Burcu Hanım'ın da dahil olduğu bir komisyon oluşturduk. Ee, özel sektörü temsilen pek çok o, orga, e, kuruluşumuz var ama ticaret odamızı bir üst kuruluş, çatı kuruluş olarak e, davet ettik. E, sizler, bizler zaten yerel yönetimlerin e, birer parçasıyız. Üniversite, akademi olmalı dedik. Çok değerli hocalarımızı davet ettik. Bu arada e, fakülte hocamız burada olamadılar bu akşam. E, şehir dışında oldukları için Fehmi Hocam. E, ama e, bize akademik anlamda çalışmalarımızda her zaman yanımızda olan, bize destek olan çok kıymetli hocam Murat Doğrubay hocamız daha önce onlarla belirli toplantılar gerçekleştirdik. Fikir kanaatlerini almaya çalıştık. Biz bugüne kadar neler yaptığımızla ilgili Önder Bey özet bilgiler bize sunacak. Ancak onun öncesinde ben şunlardan da bahsetmek isterim. İnegöl'de bugüne kadar turizm e, Nasıl icra edildi? Bundan sonra neler olmalıyı mutfakta zaten biraz tartmaya çalıştık. İnegöl'ün güçlü zayıf yönlerini tespit etmeye çalıştık. Evet, belki İnegöl'de herkesin bu konuda bir fikri var. Herkesin bir düşüncesi, düşüncesi var. Onları biraz daha böyle ete kemiğe büründürelim dedik. İşte bu üst kurulla e, en, e, senenin en azından belirli aylarında, yani bu üç ayda da olabilir, her ayda olabilir, bir araya gelerek yapılan çalışmaları şöyle bir gözden geçirebiliriz dedik. E bizler e, belediye başkanı olarak seçilirken belirli vaatler açıkladık. Bu vaatlerin içerisinde turizm ayağını oluşturan vaatler de vardı ama işin içine girdiğimizde e, başkaca işlerin de olduğunu, bunun çok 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 derinliklerinin olduğunu, bunun daha e, derli toplu çalışılması gerektiğini düşündük. Daha ziyade kültür müdürlüğümüz üzerinden bunları bir miktar araştırdık. Yeri geldi, bazı noktalara gittik. İşte burada ne olmuş, ne bitmiş, bunları raporladı arkadaşlarımız. Bundan sonra da muhtemelen e, heyetlerimizle e, belirli yine ziyaretler mutlaka yapılması gerekir. Çünkü iyi örnek uygulamaları nerede varsa gidip görmek lazım diye değerlendirdik, düşündük. E, müsaadeniz olursa Önder Bey'e sözü bırakayım ben. O hazırladığı mini sunumu gerçekleştirsin.